Ha, Erkan sığmadı mı oraya?
Başka
Ya sen bize ne sürpriz yapıyorsun böyle, ne güzel ya.
Sürpriz yapacak abi.
Evet.
He,
Güzel bir anı olsun diyorsun.
Bunu internete bırakacağız.
Aa, çok güzel. Güzel bir komşumuzun, hemşerimizin evine iftara gelmişiz. Ben de sizi çekeyim o zaman. Böyle ne güzel bir karşılama kokteyli olmuş böyle. Şu güzelliğe bakar mısın? Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsın? Adın ne?
Salih Hanım.
Senin?
Sahra.
Sahra. Senin? Seymen.
Dayı senin torunlar mı?
Ha, benim torunlarımdır. Buyurun efendim.
Maşallah. Buyurun buyurun siz. Buyurun.
Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada kızımız her şey hazır. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hayırlı Ramazanlar.
Abi hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Ablam hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba anneciğim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya öyle oturacaksınız başkanım öyle.
Öyle mi?
Ha ha.
Sen nasıl oturuyorsun abi?
Ya sen bana bakma.
Tamam.
Ben ev sahibiyim. Buyur Cüce Hanım buyur.
Merhaba.
Cüce Hanım buyur.
Teşekkür ederiz.
Tamam siz geçin.
Buyurun.
Ben böyle durayım. Hepimiz aynı şeyde olmasın.
Niye?
Buyurun siz de Tamam, buyurun.
Erkan gel. Siz de böyle. Siz beraber hepiniz ederiz.
Evet bence de.
Tamam.
Erol gel.
Ben sizlerle.
Buyurun baba sen buyur.
Ya benim misafirlerim gelmemiş.
Daha oturacağız ya. Daha var vakti zaten.
Tamam vakti var ama misafirlerim gelmemiş daha.
Tekrar cümleten hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Gel abi buyur.
Hepimizin gözü aydın abi. Haber aldı, takviye oldu.
Merhaba.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Güzel.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Belediye başkan adayı.
Ekrem İmamoğlu, evet. Merhaba.
Merhaba.
Osman Bey.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba amca.
Merhaba. Sağ olasın bana eksik olmasın. Sağ olasın. Merhaba sağ olasın.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun.
Daha var vaktimiz var abi.
Var var ya, daha 20 dakika 25 dakika var.
Büşra Hanım.
Sohbet edelim diye.
Yani sohbet edelim. Evet sağ olasın abi.
Şimdi bizim Ramazan ayının en büyük şeyi, sıkıntısı böyle birkaç iftar oluyor. Onlara da yetişmeye çalışıyoruz. Dedim ki sizinle programımız da bizim da bayağı eski. Gülcan Hanım evet var.
Eskiydi,
Dedim o zaman önce oraya gidelim, sohbetimizi dolu dolu yapalım.
Ondan sonra biz buradan Yakuplu'ya çorbamızı içeriz, yemeğimizi yeriz, çıkarız. Yakuplu'ya doğru iftar öncesi sohbeti geniş tutalım diye öyle bir kendimize program yaptık. Onun için biraz erken geldi, kusura bakmayın yani.
Yok estağfurullah, ne demek? Ben daha şey bekliyordum ama
Yarım saat erken geldi. Evet.
Program yoğun olunca.
şimdi biraz yerimiz müsait değil. Yerimiz dar.
Yok ya,
Yoksa anı dışarıda anladım bir 50-60 kişilik yer olsaydı ben dışarıda kuracaktım.
Mekanın genişliği önemli değil. Yüreğimizin geniş olması önemli.
Yüreğimiz geniş olsun.
Aynen öyle. Gerisi kolay.
Evet. Saliha Hanım eşimdir.
Gerisi kolay Allah'ın izniyle. Evet.
Evet.
Yenge hanım zahmet verdik size ya.
Ya evet.
Estağfurullah, estağfurullah. Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba anneciğim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Başımla beraber her zaman için beklerim.
Sağ olun.
Nasılsın canım? Sağ olun.
Zahmet veriyoruz size ama.
Teşekkür
Yok başkanım, ne demek?
Yorduk seni.
Komşu mu ağırlık ben kusura bakmayın yoksa
Yok, hiç yorulmadım. Yemin ederim hiç yorulmadım. Hoş geldin canım benim.
Yok
komşular mı?
Faruk hoş geldin.
komşularım hepsi komşularımdır
Komşular olarak davet. Çok güzel.
Valla o, hoş geldin canım benim.
ha.
Sen hariç tamam.
O benim büyük oğlan Bursa'da ikamet ediyor.
Tamam yok tamam.
O Bursa'da ikamet ediyor.
Evet.
Bayram tatili için gelmiş.
Bursa güzel. Bursa güzel memleket.
Hoş geldiniz.
Bu da benim oğlan.
Evet yok o zaten direkt bak olayı anladık biz.
Bir de koşturduk.
Ama bu konuda herhalde çalışıyor arkadaşımız değil mi?
Şimdi kendisi bir tekstil fabrikasında işçi olarak çalışıyor ama bir düğün salonuyla anlaşmalıdır.
Ha, çok güzel. İkinci iş.
Cumartesi, pazar günleri ikinci iş.
Harika.
Ek iş olarak bu işleri yapıyorlar. Ondan hanımı beraber.
Demek ki biz fazla aramamıza gerek yok yani.
Ben Gülcan Hanım'a da salon talep
Öyle mi? Eşiyle birlikte.
Evet.
Eşiyle birlikte mi?
ettim dedim bana dedim.
Tabii eşiyle birlikte düğün salonu.
Ne güzel.
Gülcan Hanım'a söyledim.
Siz
Eşi herhalde. Ben Bursa'da deri fabrikasında.
yok fotoğraf çeken hanımefendi.
O kızımız.
Öyle mi?
Benim kızım.
Hı hı.
Öyle mi?
O da fotoğrafçılık yapıyor.
Ay o da fotoğrafı meraklı da onun için
Sağda
Burada yetiştiriyorlar.
sordum.
Yok.
Çok güzel.
Evet.
Bir oraya bir oraya. Şeyde.
Efendim.
Ve ama
Genç bayanların karşılaması daha güzel.
vallahi billahi müthişti ya. Ben bu kadar estetik bir iftar yapmadım, onu söyleyeyim. Yani bunun tadı başka olacak, öyle görünüyor.
Yok ben Gülcan Hanım'a da söyledim. Dedim abi benim misafirlerim dedim abi kameralı, mamaralı, şeyli, meyli olacak dedim ben adın basın istemiyorum.
Ya kaç kere geldik Ekrem Bey, kaç kere. Evet.
Dışarıdan hiç kimse bana gelmesin dedim abi.
Yok, en güzeli tamam.
Ben kendi işimi kendim yaparım.
Kendi işimizi kendimiz yaparız abi. <laughs>
Siz hemen burada yan binada mısınız?
Ben Çağlar'ın arkadaşıyım. Ben burada oturmuyorum.
Öyle mi? Ha, çok güzel. Siz yakındasınız herhalde.
Evet, yakındayız burada.
Kimisi Kavaklı'da, kimisi Yakuplu'da, buralarda işte.
Ama Beylikdüzü değil mi?
Peki.
Ben Avcılar'dan geliyorum.
Beylikdüzü, hepsi Beylikdüzü.
Avcılar.
Arkadaşım olarak kendisi.
Ya sizi tanıyalım ya, ben çok merak ediyorum.
Oo, <laughs>
Gençleri mi? Tanıtın kendinizi.
Ben Saliha.
Salih tanıştık, bir de Esma mı demiştik?
Ben Sahra.
Ha Sahra, pardon Esma.
Sen?
Ben Seymen.
Evet Seymen'i. Okul burada mı Salih?
Aa, ben Bursa'da okuyorum.
Ha siz pardon tamam.
Gurbetteki
Tesadüf mü oldu?
Evet.
Bugün burada olmanız.
Yo, ben 15 gündür burada
Ha, buradayım.
Ha, tatile
tatile geldim.
Büyük kız da burada okuyacak inşallah.
geçiriyorsunuz. Öyle mi inşallah? Nereye düşünüyor?
Üniversite mi?
Ha abla. Ha ne güzel.
Büşra.
Büşra gel.
Büşra nerede okuyacaksın inşallah?
İnşallah burada okuyacağım.
Burada hadi inşallah. Üniversiteye mi hazırlık yapıyorsun?
Yok, daha liseye başlayacağım.
Liseye başlayacaksın. Ha çok güzel. Çok güzel. Peki seçtiniz mi okulu yoksa daha bakıyor musun?
Sağlık meslek düşünüyoruz. Tercihlerimi yaptım. Ayın 6'sında yani yarın açıklanacak nerede olduğum.
Hadi inşallah. Yarın açıklanıyor. Hadi inşallah Allah gönlüne göre versin. Yani okuduğun sürece haberimiz olsun senden. Başarılarını takip edelim. Ondan sonra şu Yaşar Bey geçiyor mu diye soracağım.
Zeynep gelmeyecek mi?
Zeynel Bey aradığımda
Geçiyor mu diye soracağım. Biliyorum ya, sadece onu soracağım.
Yaşar abi
Sen nerede okuyorsun Esma?
geçiyor musunuz Yakuplu'ya diye aramıştım.
Sahra. Sahra, pardon. Ayda biz iyice
evet
Ben burada okuyorum.
Sahra, Esma niye?
hafızanız sizin çok iyiydi bugün sizi oruç etkili.
Bay herhalde oruçtan. Hayır.
Ben burada okuyorum.
Sana Esma diyelim o zaman bir de Sahra olur mu?
Bu konuda Ekrem
Ben burada okuyorum.
Nerede?
Sebahattin Zaim'de.
Sebahattin Zaim
Sebahattin Zaim nerede?
İlköğretim Okulu'nda Esenyurt'ta.
Ha.
Ha o taraftasın. Güzel. Sen ne yapıyorsun Seymen? Okul nerede?
Antalya'da.
Bu da Antalya'da.
Antalya'da. Oo.
Bana torunlardır.
Sen aile bayağı dağınık.
Benim ailem çok dağınık.
Maşallah.
Bir kız Hakkari'de.
Oo maşallah.
Bir kız bir oğlan Bursa'da. Bir kız Çorlu'da.
Oh.
Bir kız Antalya'da.
İşte bayram yaklaşınca hepsi gelmişler.
Oh.
Bayram yaklaşınca hepsi
Hepsi geldi.
Hepsi dedeye gelmişler.
toplanmışlar. Hepsi dedeye gelmişler.
Ne güzel.
<laughs>
Allah hep buluşturmayı nasip etsin ya.
Sağ olun.
Güzel. Diyorum ki ya çalışmalarımıza güveniyoruz, ekibimize güveniyoruz. Vatandaş nezdinde bir kredimiz var, partilimiz nezdinde bir kredimiz var, tecrübemiz var. Yani insanları tanıyoruz, buranın sorunlarını biliyoruz, çözümlerini biliyoruz. Açıkçası bir de bizi üzüyor yani bunu söylemek ama
Çorbaları getir, onu bırak çorbaları getir.
özellikle Beylikdüzü biliyorsunuz yeni ilçe oldu. Yani Gürpınar ayrı bir belediyeydi, Yakuplu ayrı bir belediyeydi.
Yasin emmi
5 yıldır da iyi yönetilmedi Beylikdüzü.
Evet.
Yani İstanbul'un gelişim gösteren ilçeler arasında belki en kötüsü Beylikdüzü. Konut gelişimi aldatmasın sizi. Yani burada siteler yapılıyor, evler yapılıyor. Onu yapan sen, o öbürü yani birileri yap.
Bunu müteahhitler yapıyor yani.
Yani belediyenin tabii belediyenin taşıması gereken bir takım sosyal hizmetler var, aktiviteler var, kültürel, sosyal faaliyet, işte müzik, sanat, aklınıza spor ne geliyorsa.
İştirak var ki ona göre de talep oluyor.
Tabii ki ihtiyaçlara dönük çalışmalar. Buranın 5 yılı boş geçti.
Boş geçti. Hiç ben beğenmedim şahsen.
Yani 5 yıl hiçbir hayatta ne değişti diye 5 yıl önce ben kendime soruyorum.
Hiç güzel değil.
Benim hayatımda Beylikdüzü'nde ne değişti?
Sokağa çıktım, hiçbir şey değişmedi. Herkes sorgulasın. Bana diyorlar ya ağır eleştiriyorsun. Hiç mi iyi bir şey yok? O zaman diyorum ben sustum, siz söyleyin iyi şeyleri, ben dinleyeyim diyorum. Onlar da bir şey söylüyor.
Tabii oturanlar oranın halkı birebir içinde olduğu için o halkın söylemesi
Oraya bir kola verin lan.
Aynen öyle.
lazım. Yani neyin olup neyin olmadığını onlar fark ederler.
Ve halk da söylüyor. Dolayısıyla ne için bunu söyledim? Bana göre toplumun bize ihtiyacı var yani. Öyle bir dönemdeyiz yani.
Daha iyi şeyler olabilir diyorsunuz.
O, tabii kesin. Kesin.
İçmeyenler suyunu alır.
Ve de çok güzel işler yaparız. Beylikdüzü'nün o potansiyeli var yani. Beylikdüzü'nün o yani kendi imkanları var.
Beylikdüzü'nde zaten belli bir potansiyel var.
Hani dışa dönük, dışa bağımlı değil sadece. Kendi imkanlarıyla Beylikdüzü İstanbul'un konuşulan bir ilçesi olur yani. İnanılmaz güzel bir ilçesi olur.
Evet. Öyle de olması lazım aslında.
Yani senin Avcılar'dan daha büyük sahilimiz var ama sahilden kimsenin haberi yok. Yani desem inanır mısın mesela?
Şimdi çorbaları getirsin mi?
13-14 kilometre sahilimiz var. Avcılar'dan daha fazla.
Evet.
Nerede diye bir düşünürsün değil mi? Nerede ya Beylikdüzü'nde bir sahilim var diye bir düşünürsün yani.
Gel.
Var ama kimsenin haberi yok çünkü ulaşamıyor sahile.
Evet. Mantıklı bir...
Yani basit bir örnek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel. Benim küçük biraderimdir.
Öyle mi?
He.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abi ya bir şey söyle, aynen ben diyecektim. Siz mi ona iyi baktınız yoksa o bir şey mi yaptı size? Ne yaptı bilmiyorum.
Yok başkanım, herhalde şaka ediyorsunuz.
He?
Öyle diyenlere hediye alıyor, onun için bana.
Aa, ondan mı diyorsun? Tamam.
Hoş geldiniz.
Ev sahibidir.
Merhaba amcacığım.
Ev sahibidir. İyi davranmak lazım.
Değil mi? Evet.
Mahmut nerede?
Mahmut burada.
Ama
Ben seni uzatayım abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama da nasıl?
Sağ ol Salih abla, hürmet ederim. Sağ ol, sağ olasın.
Mahmut hoş geldin.
Selim nerede?
Sağ ol ya arkadaş.
Mahmut Selim nerede?
Selim vallahi bilmiyorum, davetliymiş bir yere ama.
Allah Allah.
Başkanım kim bilir?
Ya ama biz
Evet, hoş geldiniz hepiniz.
Teşekkür ederiz.
davetliymiş bir yere, evet hele burası.
Çok sağ olun. Bu arada Erkan Bey de bizim yönetim kurulunda.
Nasıl değil?
Bizim Vanlı o da.
Evet, İlyas Bey de yönetim kurulu.
He.
O da Gürpınar'ın yerlisi. Zaten Gülcan Hanım'ı tanıyorsunuz.
Bunlar Gülce Hanım'ı tanıyor.
Biz de tanışmıştık.
He.
Başkanım daha önce meslek hayatım var demiştiniz.
Ben işletme mezunuyum. Avcılar'da okudum İstanbul Üniversitesi'nde. 93'te bitirdim. Benim aile mesleğim inşaat sektörü. Yani yaklaşık 50 yıllık bir firmayız.
Anladım.
50-55 yıllık. Dolayısıyla baba mesleğiyle devam ediyoruz.
Senin bir gelmedi.
Yani
Gibi. Anladım.
Gelmedi.
firmamız var. Aile firmamız zaten.
Tamam ya.
İş hayatımız o. Ama sosyal hayat dersen yani bir sürü dernekçilik, ta öğrenciliğimizden beri hiç boş durmadık. Ben Trabzonspor'da 2 sene başkan yardımcılığı yaptım. 2002-2004'te. Öyle spor yöneticiliğim de oldu.
Mahmut bir telefonu
Yani oralı olunca oranın da kulübünü tutuyorsunuz tabii ister istemez.
Kimi arayacağım?
Gelmezler.
Niye?
Basketbol takımı kurduk oraya. Onu işte birinci lige çıkardık. Yeni bıraktım yöneticiliğini.
Erol'adır.
<clears throat> 4 sene önce kurmuştuk. Burada bir sürü dernek, spor kulübü hepsinde. Yani Bakırköy Spor'dan Tepecik Spor'a kadar yöneticilik yapmadığım kulüp kalmadı diyebilirim.
Sosyal olarak Bakırköy Spor'da da yaptım.
Bakırköy Spor'da da bir sene yaptım.
Kaç sene?
Kaç dakika var?
2007 olması lazım. Bir sonraki sene 3. lige düştü Bakırköy Spor.
2002'de Bakırköy altyapıda oynadım ben.
Öyle mi? Ben şimdi İstanbul Spor'un sahibi var. Ömer Saralioğlu, Topal Ömer derler ona.
Tamam.
O kulüp başkanıydı. Ben de onun yönetimine. Haberim yok yani. Beni aldı yönetimine, sonradan haberim oldu. Bir hafta sonra haberim oldu. Öyle bir hizmet dönemimiz oldu Bakırköy'de.
Sosyal aktivitede başarılarım var diyorsunuz yani başkanım.
Şey yapmadım yani boş durmadık. Kimisi başka gezmeyi sever, sağa sola gitmeyi sever. Ben de.
Bazıları 2-3 ayda belediye başkanlığına hazırlanır. Bizim başkanımız seneler önce.
Evet.
İnşallah. Hayırlısı olur.
Allah utandırmaz inşallah.
Hayırlısıyla inşallah.
Bakalım.
Amin inşallah.
Duacıyız yani.
Kesin adaylığınız kesinleşti.
Daha değil. Daha değil.
Hadi anne size geçin.
Daha değil.
Evet anne buraya buyurun.
Hadi anne.
Yenge böyle buyurun.
Böyle buyurun. Öyle gelin baba.
Evet buyurun yani.
Abi orada gözlük var ama.
Bir şey olmaz. Kırılmaz o sağlam. Oturabilirsiniz.
Nerede?
Ver.
Hadi annem gidiyor.
Yok. Buraya ben daha rahat.
Hadi gel Çağlar sen de.
Hadi hoş geldin. Hadi şuraya geç.
Hadi gel.
Yemeği bitirip kalkacağız.
Eyvallah gel kardeşim.
Hadi geç şöyle.
Gel gel buraya gel. Benim yanıma gelsin.
Hadi gel otur.
Hadi geç.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gel.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Yanıma gel.
Otur otur. Nerede sen geç.
Gel yenge.
Yenge sen şöyle yenge. Şöyle gel şöyle. Şöyle.
İki hafta önce bir Vanlı aile Yakuplu da bize keşkek yaptı.
Anne çocuklar içeride, içeride onlar.
Tabak verin onlara.
Çok da lezzetliydi.
Onlara her şey
İçmeyin olsun.
Ama havalar sıcak diyorsa tam kelebek zamanı ama havalar sıcak. Havalar sıcak.
Valla televizyon dün vardı valla.
Alalım. Bardak var. Ben
Acı olmuş.
Canım sen de şuraya gel.
Sepetin bir o yanına gitsin. Ekmek.
Sahra. Sahra. Nur. Nur.
Ekmek yer, ekmek.
Nur.
Anneciğim var ekmek olur mu?
Pilavı da ekmekle yiyoruz.
Sofra dolu ekmek.
Ha vallahi öyledir.
Anneciğim.
Senin gibi zayıf olmuşsun. Yenir tabii.
Ama formunu iyi korumuş yani. Kilo yok, yakıyor.
Ha, vücut yakıyor biraz.
Nasıl olmuş?
Amca çok memnun oldum. Hakkını helal et.
Başkanım güle güle. Ne demek başkanım?
Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Başkanım öyle olmadı.
Çok memnun oldum.
Çay içecekti.
Afiyet olsun.
Çala ayakkabı.
Ben bir aileye söz verdim. Buradan da oraya geçeceğim.
Her zaman buyurun gelin.
Kusura bakmayın.
Önemli değil. İyi akşamlar.
Çok memnun oldum. Ederim. Hakkınızı helal edin.
Güle güle, helal olsun başım Afiyet olsun.
Hakkını helal et. Size de hayırlı yolculuklar. Yolunuzu açık etsin.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Hadi burada eğer okursan haberimiz olsun.
İnşallah. <laughs>
Tamam mı? Çarşının içinde bizim dayanışma evi var. O Gülcan ablanın olduğu yer.
Biliyorum.
Kayıt olursan haberimiz olsun. Görüşmek isteriz. Evet. Vallahi yemekler müthişti. Neyse karnı yarın sözünü aldık şeyden sonra. Evet. Ramazan'dan sonra seçimi kazanın. Evet. Buraya kadar teşekkür ederiz. Sana da teşekkür ederiz. Öyle yapalım.